Hepinize merhabalar diyorlar. Yepyeni bir günde karşınızdayız. Bugün sizlerle Can abi Muhsin'le birlikte sizinle gameplay videosu paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde eğlenirsiniz ve güzel bir şekilde yorumlarınızı yorumlarda belirtirsiniz. Videonun içerisinde çok güzel bir şey var. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim kesinlikle. Beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa da abone olup bildirimleri açabilirler. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Bu kaydı yani ben daha genelde video çekerken alıyordum giriş kısmını ama ne olduysa o videoda almamışım. Nasıl oldu onu da bilmiyorum ama olsun, sıkıntı yok. Sizleri seviyorum. İyi seyirler dilerim. Buyurun. Yok yani kasmaya gerek yok. <laughs>
Nereye iniyoruz onu söyleyin.
Nereye ineceğiz?
Sola inecek daha mı iyi? Ne?
Mekana.
Ben mekana gidiyorum abi.
Mekan mekan mekan.
Ben mekancıyım.
Mekan diye bir şey kullandılar ki ya.
Sen mekana gidiyorsun. Biz nereye gidiyoruz kardeş?
Bak av 1.
Ben de alayım yanına.
Şimdi onun yanına bir daha geçecek. Şurada.
Marked a location.
Bak bu işte bu bebeğim be. Yani hiç kasmaya gerek yok ya. Adamlar zaten patır kütür düşüyorlar.
Adamlar basıyor. Bastı adamlar. Biri daha var.
Ben birazcık. Ha. Tamam. Adam bomba attı. Canım yok, canım yok. Canım yok. Rushlarsın, canım yok. Kanka canım yok. Rushlarsın, gel. Gel gel kanka gel. Gel. Ya canım yok lan, gel.
Marked a location.
Muhsin gelir misin? Ne yapıyorsun orada?
Allah belanı vermesin, bombaya gitti adam.
Ya Allah'ım.
Adamlar aşağıdan.
Muhsin'cim aldın beni.
Nazım abi sol taraf benim koy abi.
Tamam oğlum, sen sakin ol, o iş bende.
Sol tarafa bomba molotof var mı?
Abi tamam, bende o iş. Adamlar var orada, adam var sanıyor.
Al koy.
Bomba yok ki, hiçbir şey yok.
Abi nasıl oynuyor bu?
Ya dalga mı geçiyorsunuz ya?
O çok problemli oynuyor ha.
Marked a
Çok
Can abi adamını kaldırıyor.
location.
çok problemli oynuyor.
İn.
Burada adamını kaldırıyor.
Watch out!
Gel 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 gel, adamını kaldırıyor.
Watch out!
Geldim geldim.
Can abi içeride. Hemen içeride.
Oyna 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 oyna.
Marked a location.
Hemen içeride, hemen içeride. Görüyor bak, kaldırıcı. Vur vur vur.
İçeride mi dışarıda?
Ya canım ya.
O çok problemli ya.
Abi nasıl ölmüyorsun ya?
O çok problemli, o çok problemli. Hı, geliyor şimdi oraya tekrar.
Üstlerine inmemiz yok mu bunlara? <laughs> Üstlerine inmemiz yok mu tekrar?
Var.
Hadi bakayım.
Oo çok güzel. 5 saat sonra ineriz.
Abi kasmayın ya.
Bizi.
Şşş, rahat olsanıza.
Adamlar bizi havada drop sanıp vuracak.
Uzi.
<laughs> Adamlar bizi havada drop sanıp.
Bir rahat olsanıza. Şu eğimden oynamaz mıyız sağ altımızdan? Sağ alt köşeden oynamaz mı?
Sağ alt mı sol alt mı? Adamlar nerede olduğunu bilmiyoruz ki.
Adamlar ortada.
Solda adamlar.
Vallahi ben tepeye alacağım.
Tamam sol nereye ineceksen in de ben oynayayım.
Tarafta bir yerde geldi sesi.
Yani bir yere oyna, ben de oynayayım abi.
Aa, gel gel.
Şöyle bende de o map'e var, gelsinler. Önümde.
Aa gördüm adam karşı tepede.
Kaykayla biri uçuyor. Sanki.
Biri şurada.
Watch out!
Tepede dikkat edin. Ona açı vermeyin bak tepede adam yukarıda.
Tepe? Neyin tepesi?
Bak adam solda bak şurada.
Watch out!
Orayı görebiliyor musun canım? Can abinin önü.
Yani.
Molotof attım, orada mı?
Düştü.
Evet.
Düştü.
Tam vurdu.
<laughs>
Aa sorumlu
Marked a
Şurada diğeri.
olan düştü.
location.
Aha şuraya gitti.
Watch out!
Geldik. Bastık.
Bekle bekle Can abi bekle.
Benimle misiniz?
Bekle Can abi. Nazım abi oynuyor zaten.
Benimle misiniz?
Oyna sen abi, Nazım abi oynuyor. Oyna abi oyna, Nazım abi oynuyor oyna.
Orada oyna. Sıkıştırırlar, sıkıştırlar. Bir yumruk. Bunlar yumruğu hak etti.
Hayır hayır konuşuyor konuşuyor konuşuyordu.
Ne diyor?
Hi my friends. Hello my friend.
Bize yumruk atmadık onlar.
Biri daha geldi.
O bende. Onlar da geri gelecek şimdi.
الناس واخدة حقهم.
Bence de.
My friend. My friend.
Biz petrola geçip direkt buradan indikleri zaman oynasak bunlara.
<laughs> Çok mantıklı.
Petrolden vuralım geçelim arkadan ya. Gelecek garanti gelecekler. Belki direkt inecekler yani.
Adamı gördüm.
Gel solumda.
Adamlar burada.
Geldim.
Ama vur öyleyse bize ne. Nerede Can abi?
Allah önümde ayak izi çıktı.
Ölüm, ölüm dediğin nedir gülüm? Ben senin için yaşamayı bilirim.
Çatıda. Çatıda. DBS'i var. DBS'i var.
Kaç kaç kaç.
Bitirme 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 bitirme. <gasps>
Ya atladı.
Onu yumruklar mısınız?
Niye bitiriyorsun? Niye bitiriyorsun? Hı? Sana kim bitir dedi? Bitirmeseydin yumruk yoktu. Harbi gidiyordum Poçinki'ye.
Araba. Araba.
Ha gidelim gel.
Arabam. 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 Dacia.
Allahu Ekber. Ya bu araba takla açmasa çok güzel bir arabadan. Oha, ne oldu?
La 20 gidiyorum.
Lan ne oldu? Muhsin bana bak. Abi ben öldüm mü Can abi?
Ne yapıyorsun sen havada?
Oy!
Ulan oho!
Abi! <laughs> Oha!
Hile açtı.
Havada ne geziyorsun sen?
Hile
Bu araba var ya,
Hile.
açtı.
yemin ediyorum baklı ya, yemin ediyorum.
Hile.
Kesin hile. <laughs>
Şerefsizim hile açtı.
Şerefsizim, böyle bir şey görmedim. <laughs>
Hile.
Abi!
<laughs> Arkadaşlar kimse görmedi böyle bir şey.
<laughs>
Sizin için hileden daha güzel bir şey yaptım bugün. <laughs>
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne.
Ba.
Havada takla açan araba.
Bak mobil, yemin ediyorum bak mobil.
<laughs>
Abi ben neredeydim? Daha okulun oradaydım ben, tamam mı? Daha nereye gittim ya? <laughs> Bir dalga mı geçiyorsun oyun?
Can abi bir şey atsana abi ya.
Gördüm gördüm.
Döne döne gidiyor.
Bir şey atsana abi.
<laughs> Abi senin gözünden görmek lazımdı ya.
<laughs> Ben bir baktım.
<laughs> En güzeli senin gözünden. Can abi moda gitmiyoruz mu?
Can abi mod mod abi. Mod.
Mod şurada ya.
Turn right, turn left.
Bak gelsene sen. Ha önümüzde adam.
O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Can abi Allah belanı
Murat gel gel.
<laughs>
vermesin be.
Atladın mı?
Karnım ağrıdı.
<laughs> Arkadaşlar ben gidiyorum, Allah'a emanet olun.
<laughs> Ama var ya, önümüzde adam, <laughs> önümüzde adam dedi ya.
<laughs>
<laughs> Nazım atladı.
Baba o kadar mesaimiz var. Adam nerede Can abi?
Gatka'ya doğru gitti. Gel Gatka'ya bastık ya. Beni alsaydın keşke.
Adam orada.
Aa adam orada.
Adam. Gel abi. Can abi seni bekliyorum.
<clears throat>
İki kişi bunlar ha.
Niye ben tek kişi görüyorum?
Bomba atsana abi bir tane.
Can bomba at Can abi.
Bomba yok mu Can abi elinde?
Bomba at. Bomba, canım bomba at. Bomba at. Bomba at sesi.
Nerede? Nerede olduğunu söyler misin?
Bir alt katımda ya da en alt katta.
Abi aynı bina değil mi? Tamam şimdi en alt kata oynayın. En alt kata oynayın en alt.
Ha biri yandı.
Yala.
Ha, adam burada.
İki kişilerdi bunlar. Ha geliyor diğeri de. Ay canı yok.
Oo. Oo, CooCAN, Lopşat.
Gel abi. Gel abi bana. Bir kişi daha var. Ha sen birini aldın mı onların?
Hı?
Yok.
Adam arıyor.
Hayır oğlum, buradaki öldü de bu bir kişi daha var bunlardan. Bak geldi, kaykayla geldi, kaykayla geldi.
Molotofla yaktı. Bir kişi daha yaşıyor hala.
Kaykayla geldi, kaykayla.
Dedim ya yaşıyor.
MK Show.
Marked a location.
Ha şurada biri var.
8 kill var.
Aa 7. 7 7.
Bastınız öyleyse. Bastınız öyleyse.
Bir dur kardeşim, basacağız ya. Ama basmadan basılacağız.
Abi buggy. Buggy geldi oraya.
O zaman oynamıyoruz Can abi. Onlar bize gelecek. İşte bu kadar böyle. Ya çıkamadım ya.
<laughs>
<laughs> Çıldırırsın ya. <laughs>
Çok güldürmeyin beni, karnım ağrıyor.
Abi arabaları patlat. Arabaları patlat.
Ya erkek.
Oy HSMS'ydi.
Abi arkadakini patlatsın.
Lan.
Canavar kamyon niye patlatman Can abi, o yavaş gidiyor ya. Kocaman kamyon.
Yani kocaman kamyon.
Ya buggy'yi patlatayım.
Gidiyor bagiye koyuyor.
Kapı patlar diye.
Bagiye zorluyor hala.
7.
Oho Can abi, biz böyle adam vuracağız yani. Sen
Lan baygın var orada, sürünüyor mu?
helal. Şimdi oynarsın. <coughs>
Emin misin oynayacağımıza?
Ben oynayacağım, ben oynayacağım.
Hayır hayır. Oynamayalım ya.
Ben oynayacağım, seni support kal. Adamların çatısına çıkacağım, sen oyna. Bir kişi kaldı. Bu Legendary'i hatırladınız mı? Muhsin'i bitiren.
Can abi özelliği kullansana abi. Can abi özelliği kullansana abi.
Ne gerek var abi? Pompalı filan taşıyorlar bunlar. Muhsin'i bitiren Legendary yine pompalı çekmiş. Lan bu şeyi buraya koyan adam ben. <laughs> 2 ve 4 zaten.
2v4 olma ihtimalimiz
O yüzden iyi, güzel. One man squad kalacağım şimdi.
Baba Can abi nasıl söylüyor izle bak.
Bak one man squad olacak şimdi. Can abi biz burayı
Abi bak oradan gelecekler adamlar Can abi. Can abi bak o moddan gelecekler abi adamlar.
burada
Mod tarafından gelecek abi. Başka bir yer kalmadı çünkü. Arkanızdan geliyormuş biri.
alakası var abi. Arkamızda gelebilir.
arkamızda olacağını düşünmüyorum ben ya.
Ben mod tarafından, kaldırma tarafından gelecek.
İyi de mod tarafında bir şey yok ki. Kardeşim mavi alan geldi her yere. Adamlar gözükmüyor. O yüzden solumuzda gelecekler ya da arkamızda.
Abi orası alanda ya, görmüyor musun?
Marked a location.
Kaç metre? 364. Gözükmüyor abi. Adamlar gözükmüyor. Adamlar arkamızda.
Şimdi göreceğiz abi. Şimdi göreceğiz. Arkamız, sağımız kapanınca göreceğiz. Sen bir sakin ol. Abi açılma bir yere. Adamı gördüm.
Adam buradaydı herhalde.
Marked a location.
Bak ne oldu Can abi?
Bak orada adam.
Demedim mi Can abi ben sana? Arkada.
Biri baygın. Bunlar Vural Üzül'ün şeyine çıkan ekip lan bunlar. Solo Türk. Vural Üzül'ün videosuna çıkmışlar bunlar.
HS7. Şurada.
Marked a location.
Kayada HS7.
Başka?
Son bir. Son bir.
Şaka yapıyorsun.
Yakın oynayın da.
Muhsin gerçekten bir kişi mi kaldı Muhsin? Ha?
Yani korkan adamdan saymıyorsan hiç kalmadı.
<laughs> Peki bir şey söyleyebilir miyim? Bu videoya kaç beğeni gelirse 3 kişiye 180 UC verelim.
200, 250, 250.
Yok abi, o kadar da gerek yok. O kadar çok fazla. Bence 50K 50 beğeniye yeter ya.
250 beğeni.
50 beğeni gelsin. Hı, 50 beğeni gelsin.
50 beğeni gelir lan.
Ben sponsorum. Tamam bak 180
Motormuş.
Küçük düşünmeyin ya.
o tam bak diyorum bak.
Bence de küçük düşünme Muhsin.
Tamam bak ben diyorum bak 50 beğeni 50 beğeni gelsin, benden bir kişiye Royal Pass.
Bir kişiye Muhsin'den Royal Pass.
50 beğeni gelsin.
3 kişiye ne verelim o zaman?
Oo.
Kaç beğeni de 3 kişi?
Ben direkt beğeneceğim o zaman.
<laughs> Bir kişiye o zaman ne yapıyorlar biliyor musun abi?
100 beğeni de 3 kişiye 60'ar UC.
O zaman şey yapıyorlar.
Canlı yayında Royal Pass'ı veririz. Evet.
Canlı yayında RP'yi verelim. Sıkıntı yok. ID'lerini, tamam mı? ID'lerini yorumlara yazsınlar, olur mu? ID'leri yorumlara yazın abi.
Aynen.
Muhsin abinin size bir kişiye Royal Pass verecek 50 beğenide.
Diyor.
Yani
Abi bu son adam nerede olabilir ya?
Aşağı ay bayrağa baksana abi içeride.
aşağı abi benzin bitecek Can abi. Benzin bitecek.
Yakıtımız bitti. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı.
Alan dışı ne yapıyorsunuz ben anlamadım bunu.
Ben de anlamadım ki. Adam alan dışı gelecek diye alan dışı gidiyoruz biz de ya. Adam yılan yapıyordu ya.
Özellikle havaya doğru sıçrasanız abi.
Yok abi ben onu yapmam. Bana ters onlar.
Can abi yaptın abi onu.
Can abi şu sağdaydı ya.
İki defa abi.
Marked a location.
Bir daha bir daha yap abi, bir daha yap abi. Ha, bak bakayım alanın içine.
Yok abi yok.
En sağa bakmadık Can abi ya.
Aa önümde.
Canı yok. Benim de canım yok ha. Bombaya gideriz.
Yanmaz adama.
Aa adam sağa kaydı.
Watch out!
Sis atsana abi bana. Bana sis at. Bana atamam.
Adam bomba atarsa öleceksin.
Bomba atarsan ölecek. Can abi o yüzden ben geri çıkıyorum. Bence adam yer değiştiriyor. Tamam mı? Ben de şöyle arkaya doğru geçeyim. Can abi özellikle bana gelirsin. Tamam mı? Ben arkaya doğru geçiyorum. Hiç kaldırmaya falan oynama. Gel bu tarafa, gel bu tarafa. Gel. Tut abi beni. Tamam oradan tutarsın beni. Tut.
Ellemesin senin içinde bomba alırsın.
Adam.
Adam yukarı çıktı, yukarı çıktı.
Ha yukarı çıktı bak adam.
Can abi aldı mı?
Watch out!
Yerinizi gördü.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Can abi ciddi misin abi? <laughs> Neyse sıkıntı yok arkadaşlar.
Ya canım yoktu.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Canım yoktu ki.
<laughs> Sonra biraz fazla özgüven patlamasından dolayı. Bence siz 50 beğeniyi yaptınız, bir Royal Pass'ı kaptınız. Hadi bakalım. Hadi yorumlara ID'leri yazmayı unutmayın ama başka türlü ulaşamayız size. Oldu mu? Seviyorum sizleri. Bay bay.